Evet. Bu mikroskopla deney yaparken parmağıma bu oldu. <laughs> Yani boş verin. Evet arkadaşlar, bugün yine videoyla karşınızdayız. Bugün şu aldığım mikroskobu inceleyeceğiz. Bunlardan aldığım markasını söyleyeceğim. Tabii bu şaka. Durun şunu koyayım ilk önce. Evet. Bunu ben A101'den aldım. Markası şöyle bir şey. Hani göster. Jivin. Yani iyi. Şöyle mikroplar falan gösteriyor. Yani gösterebiliyormuş. Ben denedim yani. Gösteriyordu. Evet. Yani bence durun. Bir şey diyeyim yani. Durun. Boğazım birazcık ağrıyor. Yani alın derseniz yani bence almayın. Tabii böyle deney yapan biriyseniz yani deney yapan biriyseniz alın. Ama yani süs olarak bu kullanılmaz çünkü yani güzel durur da yani kullanmayın siz bence. Neyse, içinden çıkanları göstereyim. Mikroskopun kendisi şöyle bir kapağı mikroskopun. Altında şurada pilli bir lamba var böyle daha iyi görmemiz için şöyle oynayabiliyor. İçinde garanti belgesiyle kullanma kılavuzu var. Onları bildiğimiz kağıt işte. Burada bir tane içinde bilmiyorum bir şey var içinde, saç mıdır, kıl mıdır, ne saçıdır bilmiyorum işte. Yani kılıdır. Yani burada 5 tane örnek var. Bunlar boş, böyle kendi şeyinizi koyabiliyorsunuz. Bir cımbızımız. Sonra telefon tutturma şey, yani telefonla video çekmek için göstereceğim onu. İki tane şöyle deney tüpü şöyle, yani içine canlı yetiştirebilirsiniz ya da bir şey koyabilirsiniz önemli deneyinizle alakalı. Şurada kutu var, bu da aynı şey, tabii bu saydam değil. Şöyle içinde etiketler var böyle. Etiketlerin neden sonra yuvarlak yuvarlak şu deney şeyleri var ya, işte onların içindeki kıl mı koyacaksın, ne koyacaksın, onu o şeye koyuyorsunuz, yapıştırıyorsunuz böyle etiketi de böylece düşmüyor. Evet. O yani deney malzemeleri bence güzel. Şunu da koyayım şöyle. Böyle şeyin içine böyle kullandıktan sonra böyle koyup kutuya koyabilirsiniz. Yani telefon tutacağı da şöyle yani. Ay ters göstereyim şöyle. Bunu böyle hafifçe durun şöyle döndürerek Kutu da şöyle duruyor işte yani. Durun. Heh. Tam olarak böyle durması gerekiyorsa. Ay düştü elimden. Şimdi durun. Şunu gevşetiyorum böyle. Şunu şöyle gevşetip sıkabiliyorsunuz şuna oturtmak için. Durun. Heh. Sıkayım. Sıktım, evet. Şunu da ayarlayayım şuradan. Ve evet oldu. Şöyle telefonunuzun boyuna göre de ayarlayabiliyorsunuz. Bence iyi. Evet anne, telefonu ver de bir göstereyim. Durun. Düzelteyim ilk önce. Bekleyin. Göstereceğim size de. Bekleyin. Evet, telefonu göstereyim. Bir tane buldum. Durun. Şunu şöyle döndürüyoruz. Bakın. Telefon olacak şekilde. Evet, telefonu kamerasını açayım. Durun kameraya. Durun. Hı. Durun bekleyin. Ay. Bekleyin. Nasıl? Ha, şöyle. Bunun kılıfını çıkartayım. Çok büyük geldi çünkü. Sonra takarım yine. Ay nasıl çıktı? Kapandı. Neyse hadi bismillah. Bunu sonra. Evet. Şöyle kamerayı açalım. Deliğe tam oturduğundan emin olmam lazım. Durun birazcık kenara. Durun. Durun nasıl? Ben ışığı açayım. Durun. Bayağı bir zor. Şöyle. Durun, tam kamerası geliyor mu emin olamadım. Bayağı da bir zor yani görüntüyü tutturmak. Çünkü şuradan ayarlamanız gerekiyor yani. Evet, bu şekilde takılıyor ama ben tam oturtamadım yani. Neyse çıkartayım telefonu da. Kapatayım. Koyayım kılıfını da.
Evet, böyle çok iyi bir tane. Ay iyi yani mikroskop. Yani eğer mikroskop alacaksanız bence bundan alın. Ben bir tane markete gittim. Orada bulamadım çünkü bir tane gelmiş, tükenmiş. Bir tane daha markete gittim. Orada da tükenmiş. Sonra daha başka bir yere gittim yani Ali Beyköy'e. Orada vardı, biz de aldık. Yani ne hayırlıymışız. Şunu da takayım. Evet, şimdi özelliklerini göstereceğim. Şunu takayım. İlk önce. Oldu. Evet, şu ışığı da kapatayım. Pili boşa gitmesin. Evet, özellikler. 3 kademli büyütme özelliği. 100x, 400x, 200x yani Ya ay çarpı yani x yani bakın şöyle mesela bu en uzunu 1200, sonra en küçüğü 100, bu 400 böyle bakın burada yaşıyor karşındaki göre.
Çarpı.
Neyse devam edeyim. 10 farklı deney malzemesi ilaveli. Durun yani şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yani mikroskopu saymazsak öyle oluyor. Aydınlatma ünitesi ile kolay görüntü alma, ince ve kaba ayar ile netleştirme, mobil aparatı ile telefona aktarın cisimleri 1200 kata kadar büyütür, zaten burada yazıyor. Kutu içeriği, mikroskop, mobil tutucu aparat, aksesuarlar, hazır slide yani bu. Sonra boş slide 4 adet bunlar yani. Örnek toplama kabı 2 tane, denek kabı bir tane, koruma kapağı bir tane, cımbız bir tane. He, şimdi anladım. Dur anne, bana bir göstersene. He. Ben slide deyince ne olduğunu anlamadım. Ya şu şeylermiş yani bunlar. He, şunların da ne olduğunu anladım. Bunlar örnek toplama yani örnekleri mesela dışarıdasınız, bunlar yanınızda değil ya da mikroskopunuz yani cebinizde bunlar var. Sonra araştırabileceğiniz bir şey buldunuz, hemen içine koyuyorsunuz ya da evet öyle bir şey, iki tane. Bu da şeymiş, denek kabı yani diyelim, nasıl diyeyim yani şey. Hem Bu da bu şeylerin içine koyduğunuz şeyi inceliyorsunuz. Tabii bu incelerken fark ettiniz. Bunun üzerine tehlikeli bir mikrop var. Hemen bu kutunun içine koyuyorsunuz ve burada şey olmadığı için mikrop da ölüyor mikroplar. Hem bunlar da şey de yapabilirsiniz. Mikrop yetiştirme yok. Bunlar da olmaz bu küçük durun göstereyim. Şu küçük tüplerde. Ama böyle yuvarlak şeyler oluyor tüpler. Yani tüp değil de şöyle tepsi gibi böyle küçük yuvarlak büyükleri de oluyor. İşte onlar da mikrop yetiştiriyorlar. Ben YouTube'da izledim. O adam da şey yapıyordu. O şeylerden alıyor plastik. İçine böyle hani tavuk suyu vardır yani. Onu eritiyor çünkü içine bolca protein var pilavlarımıza kattığımız. Yani pilavda proteinleniyor yani faydalı. Onu böyle kaplara döküyor. Türk YouTuber tabii ki. Sonra kulak pamuğunu böyle her tarafa sürüyor yani kirli olabilecek kumandadan tuvalete kadar. Tabii kumanda daha kirli oluyor çünkü elimiz değiyor. Ama tuvalette sifon çektiğimiz için neyse böyle mikroplar falan yetiştiriyor böyle. O da deneyler falan yapıyor böyle bazen. Neyse videomuz bu kadarlık olsun. Uzun oldu galiba. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma da abone olun. Böyle daha çok video çekebilirim belki, hani böyle belki teleskop ya da dürbün de alabilirim mesela. Neyse
Abi epeydir ben aramadım bile.
bay bay.
Ben de arayayım dedim bir.